Merhabalar, bu eğitim videosunda sizlere oluşturmuş olduğunuz siparişlerin karşılanan miktarlarını girebilme özelliğini göstereceğim. Bunun için bir siparişim var ve şu anda görmüş olduğunuz gibi karşılanan herhangi bir ürünüm mevcut değil. Bunun için faturalara geliyorum. Yeni bir satış faturası kesiyorum. Siparişimi kime hazırladıysam o carimi seçiyorum. Daha sonra mouse sağ tık ile sipariş bağlantısına tıklıyorum. Az önce oluşturmuş olduğum siparişlerimi seçiyorum. Siparişimiz yüz adetti. Bu üründen elli adet karşılansın. Bu üründen de yetmiş beş adedi karşılansın. Daha sonra kaydediyorum. Siparişlere geliyorum. Siparişlere geldiğim takdirde ürünlerde karşılanan sütununda ne kadar karşılandığını ve geriye kalan miktarların ayrıntılarını kontrol edebilirim.